Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kamera arkasında babam var. Acı soslarla babam bana şimdi Kurtuluş Savaşı şeyleri, soruları hazırladı. Ben de acılar aldım. Bir tane babam yapmış. Bir tane babam yaptı. İki tane de burada gerçek acı soslarımız var. Şimdi ilk olarak şu sosumuz var arkadaşlar. Penguen Balkan sosu. Bir de şu acı sos diye bir şey var. Adı falan yok yani. Kühne markası. Suyumuz var. Burada da işte ekmeklerimiz var bir şey olur diye. Şimdi bunları çekelim. Sesim gelsin. Şimdi başlıyoruz. Yanımızda cipslerimiz var. Sen alayım. Sor. Bitir.
Birinci soru.
Tamam.
Aşağıdakilerden hangisi itilaf devletlerinden değildir?
Tamam, kolay.
A. İngiltere, B. Fransa, C. Rusya, D. Almanya.
Rusya. Ama Rusya değil. Rusya değil. Alman. İtilaf devletlerinden değildir mi?
Evet.
Almanya.
Almanya diyoruz.
Doğru mu?
Doğru.
Tamam. 20.
Türkiye Büyük Millet Meclisi hangi tarihte nerede açıldı?
Şıklar.
23 Nisan 1920 Ankara,
Aa, Ankara olabilir.
<clears throat> 29 Ekim 1919 İstanbul, 19 Mayıs 1920 Ankara,
19 Mayıs.
23 Nisan 1920 İstanbul.
C.
Baştan söylüyorum. 23 Nisan 1920 Ankara,
Ben C diyorum. C C diyorum. C diyorum. C o şey 19 Mayıs Ankara değil mi?
19 Mayıs mı? Yanlış. 23 Nisan 1920 Ankara.
A mı? A mı? A mı? Aa evet.
Evet, 23 Nisan. Bilemiyor Deniz.
Şimdi en iğrendiğim babamın yaptığı sosu. Klasik acı sos. Umarım iğrenmem. Çok kötü bir sos ya.
O sos yemedi ki cipsi yedi.
Çok kötü ya. Tadı çok kötü arkadaşlar. Acılık var ama.
Neyse hadi sor. Bu daha temiz. En acısı daha temiz. En acısını vermek istiyorum. Aldım. Üçüncü soru.
Milli mücadelede en son yapılan savaş hangisidir?
Aa, neydi ya? Şıklar.
A. 1. İnönü. B. 2. İnönü. C. Sakarya Meydan Savaşı. D. Büyük Taarruz.
D.
Emin misin?
Şıkları yine alabilir miyim? Emin değilim.
A. 1. İnönü.
İkinci İnönü olamaz. Birinci İnönü, ikinci İnönü. C diyorum. C neydi?
C. Sakarya Meydan Savaşı.
Sakar. Yok ya, ben D diyorum.
D.
D eminim. Ben D diyorum.
Büyük Taarruz.
Bence büyük taarruz. Hadi büyük taarruz değil ya. O şeydi. Ben Sakarya Meydan Savaşı diyorum. C. Hadi.
Hı?
Doğru mu C? Ben Balkan sosunu yemek istemiyorum.
Emin misin?
Eminim.
C. Sakarya Meydan Savaşı mı diyorsun?
Evet.
Milli mücadele en yanlış.
Evet diyorum, onu diyorum.
Büyük Taarruz.
Ya! <laughs> Bandırıyorum Balkan sosundan.
O öyle bandırma olur mu ya? İyi bandırma.
Bayağı ağır. Aga bu çok acı ya. Bu çok acı bir şey bu arada.
Yok, ben yedim, hiç de acı değil.
Ya sallama ya. Bundan çok aldığını düşünsen.
Gerçek. Tamam. <clears throat>
<laughs> Bak kamerayı biraz çektim, görünmüyor.
Var, kamera açık.
Yiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs>
Neresi acı ya?
Ağzım
Acı değil mi? Bence acı değil.
Ağzım yanıyor. Ah!
Ekmek ye, ekmek.
Yemeyeceğim. O zaman kaybederim. Sonuna kadar dayanmaya çalışacağım.
Sorayım mı?
Sor.
Su iç.
Çıkartayım üstümü. Su içmem. Yarışma bu.
Hı, tamam.
Kamera nasıl şu an? Görüntü.
Mustafa Kemal Samsun'a ne zaman ve ne ile gitmiştir? A.
Gemi.
19 Mayıs 1919'da Ada Vapuru. B. 24 Mayıs 1920'de Denizaltı. C. 19 Mayıs 1919'da Bandırma Vapuru.
Ben de Bandırma vapuru 1919.
D.
İşte Bandırma vapuru.
19 Mayıs 1919 Bandırma Vapuru mu?
Evet, Bandırma vapuru.
Doğru.
Tamam. Bir tane alayım.
Milli mücadele döneminde halkın göstermiş olduğu üstün başarılardan dolayı bazı illerimize ünvanlar verilmiştir. Aşağıdaki illerimizden hangisine ünvan verilmemiştir?
Of, bu zordur ha.
A. Antep,
Ha, Antep evet. Antep var.
B. Maraş,
Evet, Kahramanmaraş.
C. Urfa,
Urfa evet. Ben D diyorum.
D. Adana.
Aa, Adana'da yok, Adana'da deprem olmuş. Adana ya.
Adana doğru.
Evet. Adana depremle karıştırdım.
<clears throat> Oğlum Gaziantep, Kahramanmaraş, Şanlıurfa.
Yani.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ilk tanıyan Avrupalı devlet hangisidir?
Almanya veya Rusya'dır herhalde.
İngiltere, Fransa, Rusya, İtalya.
Rusya. C.
Doğru.
Evet tabii ki. Bir tane alayım mı ya?
Düzenli ordu ilk başarısını hangi savaşta almıştır? Düzenli ordu ilk başarısını hangi savaşta almıştır?
Neydi ya düzenli ordu? Düzenli ordu neydi arkadaş?
A. 1. İnönü Savaşı, B. 2. İnönü Savaşı, C. Sakarya Savaşı, D. Başkomutanlık Meydan Muharebesi.
D diyorum.
Yanlış. İnönü Savaşı. Birinci İnönü.
En acı sos arkadaşlar.
Görelim.
Aldım bayağı. Yani çok acıydı bu.
Dikkat edelim.
Şu an dilimi <laughs> oldu. Ya ben niye bu kadar aldım ya?
İstersen bana ver.
Arkadaşlar bu sizin için. Sonra ama biraz da atarım ağzıma. Su içmeyeceğim, su içmeyeceğim.
D. Atatürk'ün Samsun'a çıkışı.
Atatürk'ün Samsun'a çıkışı D.
Doğru.
Evet, kaçıncı sorudayız şu an?
11.
Çok iyi gidiyorum. 20 soru var.
Kurtuluş Savaşı'nda kaybettiğimiz tek savaş hangisidir?
A. Kütahya Eskişehir Savaşı.
Yanlış.
B. Birinci İnönü Savaşı.
Yanlış.
C. İkinci İnönü Savaşı.
Yanlış.
D. Sakarya Savaşı.
Aa, dur bir dakika, ben bunu hatırlıyorum.
Kurtuluş Savaşı'nda kaybettiğimiz tek savaş hangisidir? A. Kütahya Eskişehir Savaşı. B. İnönü Savaşı. C. İnönü Savaşı. İkinci İnönü. D. Sakarya Savaşı.
D diyorum. Hayır ya, D değil. D neydi?
Birinci İnönü. C. İkinci İnönü. A. Kütahya Eskişehir. Kütahya Eskişehir. A.
<laughs> Hatırlamıyorum. Sallayayım Kütahya diyorum ya.
Evet, doğru diyorsun.
Ne?
Evet.
Tuttu. Ama biraz da uzatsak mı ya?
12 12.
Orada hani 8 soru vardı ya.
soru. Tamam, uzatırım ben.
Ama tamam, sen uzat, biraz daha soru bul oradan.
12. soru. Aşağıdakilerden hangisi katılım bakımından bölgesel olmasına rağmen alınan kararlar bakımından ulusaldır?
Bu kesin yanlış.
Katılım bakımından bölgesel, alınan kararlar ulusal.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam.
Amasya Genelgesi, Sivas Kongresi, Erzurum Kongresi, Havza Genelgesi.
Tamam. Amasya diyorum. Amasya diyorum. Amasya. A.
Yanlış.
Hadi be.
Erzurum Kongresi.
En acı sostan bir tane daha batırıyoruz. Bayağı. Bayağı alabildiğim kadar aldım. Şöyle biraz daha böyle. Çok az koymuşuz ya bundan. Koyak mı biraz daha? Ah. <laughs> Ah.
Soruları devam edeyim mi?
Ah. Ah. Ya bu ne ya? Şeydik arkadaşlar. Tam şey acısı. İşte böyle tam acı sos. Biraz daha koyalım baba. Şimdi bu olmadı. <laughs> Arkadaşlar biraz daha koyuyorum. Çok az oldu diye yani. 2 dakikada sosu bitirdik. Ben yiyeceğim bunu. <laughs> Yalamayacaktım o parmak.
Arıyor mu? Arkadaşlar babam soru arıyor. O zaman kadar bir şov yaparım hani. <laughs> Bir tane Balkan sosu alacağım. Yiyorum. Bismillahirrahmanirrahim yiyorum. Baba az önceki bulduğum yerden işte.
Bakıyorum.
Hadi baba 2 dakika, hadi video uzamasın.
Hep aynı sorular var ya. Hı, tamam. Bu başka.
<laughs> Ya keşke bunu en acıya koyaydım.
Evet, sorayım mı?
Sor.
Aşağıdaki milli mücadele ile ilgili bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Türk ordusu Batı cephesinde Yunanlarla savaşmıştır.
Türk ordusu Batı cephesinde
B.
Batı doğru. Yok, Ermenilerle savaşmıştı.
Ya,
Hangisi yanlıştır mı diyor.
evet,
A diyorum. Sormana gerek yok. Doğru mu?
yanlış.
Ya ama
Oğlum, Ermenilerle doğuda savaşmış.
hadi be, Doğu veya <laughs> Batı'yı karıştırmışım arkadaşlar. <laughs> Böyle yapmış.
Şey, doğuyla batı.
Uf, ne aldım ben ya? Dur ben bir tane daha alayım hazırdan şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Çok acı bu ya.
Oğlum yapamıyorsan yapma.
Challenge bu.
Tamam yeter, midem bulandı. Tamam suyunu iç. Bir suyunu ye bitir.
Bir dakika kaç?
15-20.
Yemin et.
Burada konuşturuyorlar.
<laughs> Arkadaşlar.
Güzel.
Birkaç tane daha aldım. Ama çok abarttım ben orada.
Sorayım mı?
Denemeyin.
Var. Denemeyin bu arada. Rol yapmıyorum arkadaşlar.
Bir hükümet kurulması fikrinin ortaya atıldığı ilk kongre hangisidir?
Cidden çok acı.
Bir hükümet kurulması fikrinin ortaya atıldığı ilk kongre.
Tamam sor.
A. Amasya Genelgesi, B. Erzurum Kongresi, C. Sivas Kongresi, D. Havza Genelgesi.
Da.
Yanlış.
Ya ben de hep yanlış biliyorum.
Erzurum Kongresi.
Yani ben bundan sonra kesin bırakırım. Biraz az aldım ama. Bismillahirrahmanirrahim.
Hiç ne acı yiyorsun ya. Midem bozulacak. Tamam yeter artık. Tamam.
Kaçıncı sorudayız?
15.
Bırakıyorum. Ah, yanıyorum. Neyse arkadaşlar. Neyse diyorum. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. Beğenip like atmayı unutmayın. Bay bay. Kapanmadı ya.